Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk Telekom'un premium modemi Wi-Fi 6 destekli cihazı ile ilgili bazı bilgiler vereceğiz. İlk olarak modem ve bilgisayar arasında bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra modem arayüzüne 192.168.1.1 yazıp Enter'a basıyoruz. Ardından açılan ekranda kullanıcı adı admin, şifre Türk Telekom olarak giriş yapıyoruz. Yeni şifre ekranını geçebilirsiniz ya da yeni şifrenizi belirleyebilirsiniz modeminiz için. Modemimizin serisi zyxel dx3200-BO serisi. İlk açılan ekranda görmüş olduğunuz gibi bağlantı, sistem bilgisi, Wi-Fi ayarları, konuk Wi-Fi ayarları gibi tüm denetim ekranını görebiliyorsunuz bu ekran üzerinden. Biz burada ilk olarak modemin kablosuz ayarlarını değiştireceğiz. O yüzden sağ üst köşedeki 3 çizgi alanına tıklıyoruz. Daha sonrasında kolay menü adımına geliyoruz. Buradan kablosuz kategorisine giriş yapıyoruz. Açılan ekranda da görmüş olduğunuz gibi 2.4 ve 5 GHz şeklinde iki tane farklı ağ bulunmakta. Burada belirlemek istediğimiz kablosuz ağ adını ve Wi-Fi şifresini belirleyebiliriz. Burada şifre şu anda pasif konumda. Bunun nedeni mevcut şifreyi kullandığınız için sol alt köşedeki rastgele şifre butonunu kaldırdığınızda otomatik olarak şifre alanı aktif hale gelecektir. Burada belirlemek istediğiniz şifreyi en az 8 karakter kullanarak oluşturabilirsiniz. Daha sonra 5 GHz için de aynı şekilde rastgele şifre butonunu kaldırarak aynı şifreyi ya da belirlemek istediğiniz farklı şifreyi buraya oluşturabiliriz. Bu işlemleri yaptıktan sonra uygula butonuna tıklayarak ayarlarımızı kaydediyoruz. Kablosuz kanal ayarlarını değiştirmek istediğimizde yine sağ üst köşedeki 3 çizgiye tıklıyoruz. Buradan ağ ayarı kategorisine gidiyoruz. Ardından kablosuz menüsünü açıyoruz. Açılan ekranda bant genişliği, kablosuz etkin veya devre dışı koşulu, kanal ayarı ve bant genişliklerini görüntüleyebilirsiniz. Burada kanal ayarı şu anda otomatik kategoride olduğu için istediğiniz herhangi bir kanal ayarı yapılandırarak daha sonrasında sayfanın en altına bulunan uygula butonuna tıklıyoruz. Anlık bir bağlantı kesintisi sonrası ayarlarınız tekrardan yeni kanal üzerinden çıkış yapmaya başlayacaktır.